Evet, dersimiz Partikeln. Partikelin Türkçe karşılığı nedir bilmiyorum açıkçası. Ee, birazdan göreceksiniz ne olduğunu. Önemli kelimeler öğreneceğiz. Mutlaka not alalım. Schon'la başlayalım. Schon kelimesi ne anlama geliyor Almanca'da ya da fonksiyonu ne? Ee, bir şeyin e, beklenenden önce gerçekleştiğini belirtiyor aslında. Ve de karşılığı da Türkçe'ye çevirdiğimizde çoktan, zaten. Cümle içinde bunları öğrenmek daha sağlıklı, daha kolay. Şöyle bir bakalım. Ich habe schon gegessen. Burada ben zaten yedim, çoktan yedim vurgusunu schon kelimesiyle yapıyoruz. Dikkat, schön kelimesiyle karışmasın. Schön güzel demekti. Schon zaten, çoktan anlamına geliyor. Der Kurs beginnt schon um neun Uhr. Burada ne kadar erken başladığını vurgulamak istiyorum. Gelelim erst kelimesine. Erst'in Türkçe karşılığı henüz, ancak gibi kelimeler oluyor. Cümle içinde bakalım. Er ist erst achtzehn Jahre alt. O da on sekiz yaşında ya da o henüz on sekiz yaşında. Der Film fängt erst um zwanzig Uhr an. Burada yine ne kadar geç başlayacağını filmin vurgulamak istiyorum, belirtmek istiyorum. Evet, bir sonraki kelimemiz noch'la devam edelim. Noch'un Türkçe karşılığı daha. Cümle içinde bakalım. Möchtest du noch Kaffee? Daha kahve istiyor musun? Ya da ich muss noch einkaufen gehen. Daha alışverişe gitmem gerekiyor. Immer noch. Bu iki kombinasyonu gördüğünüzde Türkçe karşılığı halen oluyor. Sie lernt immer noch Deutsch. Halen Almanca öğreniyor. Ya da arbeitest du immer noch an deinem Projekt? Bir sonraki kombinasyonumuz nochmal. Türkçe karşılığı tekrar ya da bir daha oluyor. Kannst du das nochmal sagen? Ich möchte den Film nochmal sehen.
Noch nicht kombinasyonunu gördüğünüzde henüz değil anlamına geliyor. Das Essen ist noch nicht fertig. Henüz hazır değil. Ya da ich habe meine Hausaufgaben noch nicht gemacht. Ödevlerimi henüz daha yapmadım. Bir sonraki kombinasyonumuz nicht mehr. Artık değil. Cümlelerimize bakalım. Er wohnt nicht mehr in Berlin. Artık Berlin'de yaşamıyor. Ya da er raucht nicht mehr. Artık sigara içmiyor. Gut, partikellerle ilgili dersimiz bu kadar. Ee, önemli kelimeler ve kombinasyonları öğrendik. Bunları lütfen defterimizin bir yerine not alalım. Çünkü e, çokça karşımıza çıkacak. Özellikle de konuşma dilinde. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Tschüss.